Raflardaki ateş bir türlü sönmüyor. Üretici ile market arasındaki fiyat farkı on katına kadar çıktı. Üretici tüketici arasındaki fiyat uçurumunun en çok yaşandığı ürün mutfağın en temel malzemesi. Soğan efendim. Tüketici durumdan şikayetçi. Marketçilerse sorunun kaynağı biz değiliz diyor.
Alışveriş yapmadan önce en az on kere düşünüyoruz.
İşte otuz beş kırk kuruş.
Evet, <laughs> markette dört lira, beş lira her ay katlana katlana gidiyor.
Marketlerdeki ateş yine sönmedi. Üretici ile tüketici arasındaki fark sadece bir ay önce üç beş katıydı ama şimdi makas daha da açıldı. Fark on katına çıktı.
Üstüne kar koyup satmam lazım.
Ama on kat yaklaşık çok değil mi?
on kat e, haldekiler koyuyor. Bizim koyduğumuz doksan kuruş, elli kuruş.
Bir şeyi ilk aldığım fiyatla asla ikinciye alamıyorum. Ne söylesek boş.
Rakamları Türkiye Ziraat Odaları Birliği açıkladı. Verilere göre fiyatı üreticide en çok düşen ürün yüzde otuz iki ile kuru soğan. Marketteki soğan etiketlerinde ise tam tersi bir durum var.
Üretici ile market arasında en çok fiyat farkının olduğu ürünlerin başında kuru soğan geliyor. Üreticide kuru soğanın kilogramı otuz beş kuruşa satılıyor ancak şu an İstanbul'da bulunduğumuz markette kilogramı üç lira kırk kuruştan veriliyor. İkinci sırada da patates var. Patatesin de kilogramı üreticide kırk kuruşken burada üç lira doksan kuruş. Yani yaklaşık arada on katı fark bulunuyor.
Halden alışım bir seksen, bize patlıyor bu iki iki yüze, iki kırka patlıyor. Hani karsız mal satılmaz. İlla ki bir şey koyup biz de satacağız.
Çiftçinin sorunu bu sürekli gündeme gelen bir şey. Yani aradaki aracılar hem onları hem vatandaşı zor durumda bırakıyor.
Patates ve soğandan sonra listede sırasıyla lahana, maydanoz ve süt yer alıyor.
bir litre süt ortalama kaç liraya satıyorsunuz mesela?
Yani yedi lira ortalama fiyatı.
Üreticide onda mesela iki yetmiş diye söyleniyor ama.
Nasıl bu kadar fark oluşuyor anlamış değiliz. yedi liraya sattığımız bir sütü beş buçuğa falan alıyoruz. Bize mesela ürünü üç liraya verseler ben de gider ona göre bir fiyata satarım. yedi liraya satmak istemem yani.
Dün markete gittim mesela. Normalde yani iki yüz liraya çıkabileceğim temel ihtiyaçlarım dört yüz elli liraya kadar çıktı.
Markette kabağın fiyatı da üreticiye göre kat ve kat farklı ama aslında geçen aya göre baktığınızda düşüş görülüyor. Mart ayında on beş lira doksan kuruşa satılıyordu bir kilo kabak ama Nisan'da fiyatı şu anda on iki lira doksan kuruşa gerilemiş durumda.
Belki on beş gün sonra bu dokuz doksana düşecek, sekiz doksana düşecek.
on üç üründe üretici fiyatları değişmedi. Marketçilerse yaz aylarında etiketlerin normale döneceğini söylüyor. Vatandaşın çözümüne gelince.
Marketlerden alışveriş yapmıyorum. Pazardan yapıyoruz. Bize pazar yakın.
Üçer beşer tane olduğu kadar alıyoruz işte yani.